Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üç harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz ya da farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.